Alüminyum sektörü için mesleki eğitim projesi olan Aluvet projesine hoş geldiniz. Bu proje Avrupa Birliği'nin Erasmus programı kapsamında fonlanmıştır. Bu eğitim kapsamında 11 konu anlatılacak olup bu derste alüminyum haddeleme kalitesi konusunu ele alacağız. Bu proje Avrupa Birliği desteği ile finanse edilmektedir. Bu yayın, iletişim sadece yazarın görüşlerini yansıtmaktadır ve komisyon burada yer alan bilgilerin herhangi bir şekilde kullanılmasından sorumlu tutulamaz. Bu dersin amacı, alüminyumda haddeleme işlemleri, haddeleme problemleri, haddeleme kalitesi ve haddeleme hataları hakkında bilgi sahibi olmaktır. Sunumun içeriği aşağıdakileri içerir, konular bu başlıklar altında açıklanacaktır. Bu ders sayesinde aşağıdaki bilgi, beceri ve yetkinliklere sahip olabileceksiniz. Bilgi, alüminyuma uygulanan haddeleme türleri, alüminyum haddeleme kalitesini artıracak teknolojiler, beceriler, alüminyuma uygulanan haddeleme çeşitlerini tanıma, alüminyum haddeleme kalitesini etkileyen faktörleri anlamak, yetkinlikler. Alüminyuma uygulanan haddeleme çeşitlerinin öğrenilmesi, alüminyum haddeleme kusurları ve bunlardan nasıl kaçınılacağı hakkında bilgi edinme. Alüminyum haddeleme. Alüminyum, yıllık yaklaşık 100 milyon tonluk tüketimiyle dünyada en çok tüketilen demir dışı metaldir. Alüminyum ve alaşımları, düşük yoğunluk, yüksek mukavemet, korozyon direnci, geri dönüştürülebilirlik ve iyi işlenebilirlik gibi üstün özellikleri nedeniyle günümüzde en çok tercih edilen malzemeler arasında yer almaktadır. Geniş bir haddelenmiş ürün pazarına sahip olan alüminyum malzemeler haddeleme yöntemleri ile üretilmektedir. Haddeleme şu şekilde tanımlanabilir: bir dizi silindire uygulanan sıkıştırma kuvvetleri ile uzun bir işlem parçasının kalınlığını azaltmak veya kesitini değiştirmektir. Metal işleme süreçleri ile üretilen tüm metallerin %90'ını oluşturur. Çoğu haddeleme, gerekli büyük miktarda deformasyon nedeniyle sıcak haddeleme olarak adlandırılan sıcak işlemle yapılır. Sıcak haddelenmiş metal genellikle artık gerilmeden arındırılmıştır ve özellikleri izotropiktir. Alüminyum haddeleme. Alüminyum, yıllık yaklaşık 100 milyon tonluk tüketimiyle dünyada en çok tüketilen demir dışı metaldir. Alüminyum ve alaşımları, düşük yoğunluk, yüksek mukavemet, korozyon direnci, geri dönüştürülebilirlik ve iyi işlenebilirlik gibi üstün özellikleri nedeniyle günümüzde en çok tercih edilen malzemeler arasında yer almaktadır. Geniş bir haddelenmiş ürün pazarına sahip olan alüminyum malzemeler haddeleme yöntemleri ile üretilmektedir. Haddeleme şu şekilde tanımlanabilir: bir dizi silindire uygulanan sıkıştırma kuvvetleri ile uzun bir işlem parçasının kalınlığını azaltmak veya kesitini değiştirmektir.
Metal işleme süreçleri ile üretilen tüm metallerin %90'ını oluşturur. Çoğu haddeleme, gerekli büyük miktarda deformasyon nedeniyle sıcak haddeleme olarak adlandırılan sıcak işlemle yapılır. Sıcak haddelenmiş metal genellikle artık gerilmeden arındırılmıştır ve özellikleri izotropiktir. Haddeleme işlemlerinde metal akış modeli metal haddelendiğinde, metalin dış yüzeyinin daha fazla deforme olduğu görülür. Bunun nedeni metalin hadde yüzeyi ile doğrudan temas halinde olmasıdır. Sürtünme kuvvetleri bunu haddeleme yönünde sürükleyecektir. Metalin orta kısmı, hadde yüzeyi ile herhangi bir teması olmadığı için hiç deforme olmaz. Haddelemenin deformasyon süreci üzerindeki etkisini incelemek için dikey ve yatay yönlerde ızgara işaretleri yapılmıştır. Haddelemeden sonra deformasyon modeli gözlemlenir. Yatay ızgaralar arasındaki mesafenin azaldığı ve yakınlaştığı gözlemlenmiştir. Dikey ızgaralar arasındaki mesafe artar ve haddeleme yönünde öne doğru eğilir. İş parçasının merdanelerden çıkarkenki hızı, sacların gerilmesi nedeniyle merdanelerin çevresel hızından daha fazladır. Merdane boşluğundan dışarı doğru hareket ettikçe, iş parçasının kalınlığı azalır ve uzunluğu artar. Haddeleme işleminin sıcaklığa göre sınıflandırılması soğuk işleme, oda sıcaklığında metal şekillendirmedir. Avantajlar: daha iyi hassasiyet, daha iyi yüzey kalitesi, iş parçasının daha yüksek mukavemeti ve sertliği, ısıtma gerektirmez. Dezavantajları: daha yüksek kuvvetler ve güç, şekillendirme miktarında sınırlamalar, bazı malzemeler için ek tavlama gereklidir ve bazı malzemeler soğuk işleme için uygun değildir. Sıcak işleme, oda sıcaklığının üzerinde ancak yeniden kristalleşme sıcaklığının altındaki sıcaklıklarda metal şekillendirmedir. Avantajlar: daha düşük kuvvet ve güç, daha karmaşık iş parçası şekilleri, tavlama gerektirmez. Dezavantajlar: fırınlar yatırım gerektirir. Sıcak işlem, önceden ısıtılmış malzemenin yeniden kristalleşme sıcaklığının üzerindeki sıcaklıklarda deformasyonunu içerir. Avantajlar: büyük miktarda şekillendirme mümkündür, daha düşük kuvvetler ve güç gerekir, düşük süneklikteki malzemelerin şekillendirilmesi, işlem sertleşmesi ve bu nedenle ek tavlama gerekmez. Dezavantajlar: daha düşük hassasiyet ve yüzey kalitesi, daha yüksek üretim maliyeti ve daha kısa takım ömrü. Malzemenin yeniden kristalleşme sıcaklığının altında yapılan haddelemeye soğuk haddeleme denir. Soğuk haddeleme, sıcak haddelenmiş şeritten daha iyi çap toleransına ve pürüzsüz yüzeye sahip şerit üretmek için kullanılır.
Soğuk haddelemeden kaynaklanan yüzey sertliği, çekme sertliği, mukavemeti artırmak için kullanılabilir. Soğuk haddelenmiş çelik saclar için başlangıç malzemesi, sürekli sıcak şerit haddelemeden kaynaklanan sıcak haddelenmiş sac deformasyonudur. Soğuk haddelenmiş saclar ya sıcak haddelenmiş şeritlerden sonra soğuk haddelenir ya da doğrudan bakır alaşımlarına dökülür. 3 ila 5 ayaklı, arka arkaya yüksek hızlı dörtlü haddeler, çelik levha, alüminyum ve bakır alaşımlarının soğuk haddelenmesi için kullanılır. Haddelemede, malzemenin son şekli genellikle soğuk haddeleme ile yapılır. Bunun en büyük nedeni soğuk haddeleme sonunda yüksek yüzey kalitesinin elde edilmesi ve mukavemet değerindeki artıştır. Sıcak haddeleme, metallerin ve alaşımların sünekliğinin yüksek olduğu yeniden kristalleşme sıcaklığının üzerindeki sıcaklıklarda gerçekleştirilen bir deformasyon işlemidir. Çeliklerin haddelenmesi sıcak haddeleme ile başlar, ardından gerekirse soğuk haddeleme yapılır. Sıcak haddelemede levhalara verilen deformasyon miktarı oldukça yüksektir. Örneğin, 20-25 santim kalınlığındaki bir levha sıcak haddelenerek 2,5 mm kalınlığında bir levha haline getirilebilir. Çelik yassı kütük soğudukça genleşmesi geri döner ve genişliği daralır. Sıcak haddelenmiş çelik işlendikten sonra oda sıcaklığına soğutulur, hassas uygulamalar için uygun değildir. Sıcak haddelenmiş çelik, kalın malzemeler oldukları için genellikle hassas tüketimde kullanılmaz, örneğin demiryolu raylarında ve inşaat projelerinde. Sıcak haddelenmiş çelik, soğuk haddelenmiş çeliğe göre yapı olarak çok daha az işlem gerektirir ve bu da onu soğuk haddelenmiş çelikten çok daha ucuz hale getirir. Sıcak haddelenmiş çelik oda sıcaklığında soğutulur ve normalize edilir, yani sertleştirme işlemleri sırasında ortaya çıkabilecek iç gerilimlerden arındırılır. Sıcak haddelenmiş çelik kalınlık ve genişlik toleranslarının soğuk haddelenmiş çelikler kadar hassas olmadığını biliyoruz. Sıcak haddelenmiş çelikler, yüzey kaplamasının olmadığı yerlerde daha idealdir. Daha iyi bir yüzey kalitesi isteniyorsa, yüzey yapısı taşlama, kumlama veya asit banyosu gibi yüzey temizleme yöntemleri ile düzeltilebilir. Çeliğin kirecinin çözülmesi ayrıca boya ve diğer yüzey kaplamaları, galvanizleme için daha iyi bir yüzey sunar. Soğuk haddehane çeşitleri. Şerit haddeleme farklı tipte haddelerle yapılabilir. Tersinir haddeler 5 tona kadar olan bobin ağırlıkları için, tersinmez haddeler ise 10-15 ton arasındaki normal bobin ağırlıkları için kullanılır. Çok ayaklı tandem haddeler daha yüksek bobin ağırlıkları ve daha yüksek üretim hacimleri için kullanılır. Doğru soğuk haddelerin tipinin seçilmesi, tam olarak üretilmek istenen ürün yelpazesine bağlıdır. Soğuk haddeler kalınlık aralıklarına ve hızlarına göre çeşitli kategorilere ayrılır.
En uygun merdane yığını konfigürasyonunu belirlemek için, malzeme sertliği, mastar aralığı, haddeleme hızı ve şerit genişliği gibi aşağı ayarlama işleminin bazı özel gereksinimleri bilinmelidir. En basit tasarım, iki yüksek freze boşluk geometrisini kontrol edemediğinden ve üretebileceği minimum kalınlık 0,20 mm olduğundan geçersizdir. Dörtlü haddeler, hidrolik negatif ve pozitif büküm merdaneleri ile en yaygın kullanılan haddelerdir. Günümüzde birçok hadde hala geleneksel dörtlü konfigürasyonda tasarlanmaktadır. Özellikle malzeme yelpazesi geniş değilse, yüksek kaliteli ürünler üretebilirler. Bununla birlikte, dörtlü hadde düzeni, hem profil kontrolü hem de düzlük kontrolü için şerit genişliği boyunca ince kontrol için aktüatör etkilerinin aralığı ve yetenekleri ile doğal olarak sınırlıdır. Şerit kenarına yakın bu kontroller, iyi bir tesis verimliliği elde etmek için maksimum redüksiyon ve hızda çalışırken sık ürün değişiklikleriyle başa çıkma ihtiyacı olduğunda daha sorunlu hale gelir. O hem tesis deneyimi hem de yük altında merdane bükme ve doğrultmanın mekanik etkilerini, haddelenmiş şeridin malzeme özelliklerini ve merdane boşluğunda ısı dengesi değiştikçe meydana gelen termal geçişleri dikkate alan işlem modelleri aracılığıyla bilinmektedir. Dörtlü hadde düzeni bu sorun için çözüm olarak kabul edilmektedir. Düzlük kontrolü haddelenmiş malzemelerin nihai düzlüğü, başlangıç malzemesinin, döküm bobin, sıcak haddelenmiş malzeme VB ve haddehanenin özelliklerine bağlıdır. Malzemenin düzgünlüğü iyi değilse, şeridin bazı kısımları daha uzun olur ve burkulmaya neden olur. Bu kusur, şeridin yeterince gerildiği, kısa parçaların ve uzun parçaların aynı uzunluğa sahip olduğu noktaya kadar gerilerek ve deformasyonun ortadan kalktığı gerilme dengelemesi ile ortadan kaldırılabilir. Yüksek performanslı düzlük ölçümü ve kontrolü, yassı haddehaneler için kritik bir başarı faktörüdür. Düzlüğün farklı nedenlerle kontrol edilmesi gerekir. Birincisi, genel mastar performansını korumak ve şeridin herhangi bir yerinde kalınlık kontrolü sağlamaktır. İyi bir düzlüğe sahip olmanın nedeni, ürünlerde yüksek geri kazanım sağlamak ve sonraki işlemleri kolaylaştırmaktır. Ayrıca, yağlama sistemleri haddeleme işlemine yağlama sağlar, haddeleme sürtünmesini düzeltir, yapışma ve yüzey kalitesi kusurlarını önler. Öte yandan, soğutucu sistemler merdane sıcaklığını kontrol eder, enerjik haddeleme işleminden ısıyı uzaklaştırır ve şerit profilini ve şerit düzlüğünü kontrol etmek için merdane termal alanını değiştirir.
Merdaneleri saptıran ve düzleştiren hadde kuvvetlerinin azaltılması. Haddeleme için gereken kuvvetleri azaltmak için sürtünmeyi azaltın, temas alanını azaltmak için daha küçük çaplı merdaneler kullanın, her geçişte daha küçük azaltmalar uygulayın, temas alanını da azaltmak için, malzemenin mukavemetini azaltmak için yüksek sıcaklıklarda haddeleme. Haddelenirken şeride uzunlamasına gerilim uygulayın, haddelenmiş şeridin dış profil bombesini önlemek için merdaneleri dış bükey taşlama. Maksimum kamber noktasının yarıçapı genellikle yuvarlanma kenarlarından 0,25 mm daha büyüktür. Uygulanan momentumlarla merdaneleri bükerek kamber simülasyonu. Yağlama ve soğutma. Soğuk haddeleme için yağ bazlı kerosen yağlayıcı ve katkılı soğutucu kullanılabilir. Ne yazık ki bu durum genellikle daha sonraki işlemlerden sonra görünür hale gelecektir. Bu nedenle yeniden kullanılabilecek değerli haddeleme emülsiyonunda her zaman bir kayıp söz konusudur. Yüksek kalitede haddelenmiş bir malzeme için temiz ve kaliteli bir yüzeye sahip olmak gerekir. Haddehanelerde haddelenmiş şeritten soğutma emülsiyonlarının veya yağların çıkarılması, doğrudan şeride üflenen yüksek hava basıncı ile yapılır. Verimli bir sonuç elde etmek için nozulların konumları ve üfleme açıları çok önemlidir. Yağlama ve soğutma. Soğuk haddeleme için yağ bazlı kerosen yağlayıcı ve katkılı soğutucu kullanılabilir. Ne yazık ki bu durum genellikle daha sonraki işlemlerden sonra görünür hale gelecektir. Bu nedenle yeniden kullanılabilecek değerli haddeleme emülsiyonunda her zaman bir kayıp söz konusudur. Yüksek kalitede haddelenmiş bir malzeme için temiz ve kaliteli bir yüzeye sahip olmak gerekir. Haddehanelerde haddelenmiş şeritten soğutma emülsiyonlarının veya yağların çıkarılması, doğrudan şeride üflenen yüksek hava basıncı ile yapılır. Verimli bir sonuç elde etmek için nozulların konumları ve üfleme açıları çok önemlidir. Metal işleme süresindeki kusurlar. Metal işleme süresindeki kusurlar mekanik olarak işlenmiş metal nihai üründeki kusurlar aşağıdakilerin herhangi birinden veya bir kombinasyonundan kaynaklanmış olabilir. Meyve için kullanılan ingot, olduğu gibi kalabilecek veya çalışma sırasında ağırlaşabilecek kusurlar, gözenekler, mikro çatlaklar veya inklüzyonlar içerebilir. Belirli bir meyve süreci türüne özgü operasyonel parametreler, uygun uygulama takip edilmeden. Haddelenmiş ürünlerdeki kusurlar genel ve operasyonel kusurlar. Genel kusurlar, 1. Yüzey düzensizlikleri, külçe veya hammadde, pullanma nedeniyle metale yapışacak ve metal yüzeyinin içinde bir itme olarak kalacak düzensizliklere sahip olabilir. Bunun topraklanması gerekir ve metal kaybı olacaktır. Kusurun derin ve ciddi olması halinde ürün reddedilebilir. Metalik olmayan kalıntılar, özellikle çeliklerdeki inklüzyonlara oksitler veya nitrürler neden olabilir.
Bunlar hazırlama sırasında erimiş metalde bulunur. Hacim olarak az ise metalde küçük çatlaklara, hacim olarak fazla ise timsah çatlağı denilen ve ürünü ikiye bölen ciddi çatlaklara neden olabilir. İç gözenekler, üründe hidrojen, oksijen, nitrojen ve B gazların bulunması nedeniyle gözenekler oluşabilir. Eğer çok fazla gaz varsa, gözeneklerin uzamasına neden olur ve ürün zayıflayabilir. Bazen çatlaklara neden olabilecek ayrılmalar meydana gelebilir. 4. Tambur, ürün kenarlarındaki sürtünme nedeniyle tambur hareketi meydana gelir. Temas eden yüzey, işin merkezine kıyasla önemli bir sürtünme yaşar. Bu nedenle, işteki büyük azalma ile merkez, kalıplarla temas eden dış yüzeylerden daha fazla yanal olarak genişleme eğiliminde olur ve tambur kenarları üretir. Tekdüze olmayan deformasyon, haddeleme koşulları işlem parçasının sadece yüzeyinin deforme olacağı şekilde olduğunda, plakanın enine kesiti şekilde gösterildiği gibi deforme olur. Orta kısım dış yüzeye göre daha az deforme olmuştur. Bu durum metaldeki sıcaklık değişiminden kaynaklanıyor olabilir. Yüzey sıcaklığının plaka iç sıcaklığından daha yüksek olması. Altı timsah çatlakları, plakanın merkez hattı boyunca metalde herhangi bir metalürjik zayıflık varsa, kaplamaların varlığı nedeniyle kırılma meydana gelecektir. Bu da tabakanın ayrılmasına ve açılma pozisyonunda bir timsah ağzını andıran tabakanın açılmasına neden olur. Baskıcı kusurlar bir dalgalanma. Değişken kalınlık. Saç haddelemede genişlik boyunca yapılan işteki değişim, merdane aralığının mükemmel paralel olmaması nedeniyle meydana gelir. Genişlik ve hacim sabit, kalınlık ise değişken olduğu için kenarlar merkezden daha fazla uzar. Ancak plaka süreklidir, silindirler sürekliliği korumak için yeniden ayarlanır. Böylece orta kısım gergin ve kenarlar sıkıştırılmış olur. Sonuç dalgalı bir kenardır. Kenar çatlaması orta kısmın uzunluğu artar, ancak sürtünme kuvveti nedeniyle kenarlar bloke olur. Sonuç olarak malzeme yuvarlanır. Kenarlar gerilim altında gerilerek levhanın genişliği boyunca kenar çatlamasına yol açar. Gerilimlerdeki fark aşırı olduğunda, yani ağır koşullar altında, plakanın merkezinde yarılma meydana gelir. Burada dersten öğrenimlerinizi geliştirmeniz için faydalı kaynakları bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.